Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili beşinci sınıflar, Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Kalpler size gelsin. Din kültürü dersinin ikinci dönem ikinci örnek yazılı sorularını görmek için hazır mıyız arkadaşlar? Puanlı bir şekilde hazırlamış olduğumuz soruları birazdan sizlerle buluşturacağız. Lütfen video sonunda kendinize yaptığınız mini test sonucu aldığınız puanları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bir hatırlatma yapalım. Kitapçıklarımız alındı mı? Evet, yazılı hazırlık çalışmalarımızı kolaylaştıracak olan kitapçıklarımız artık satışta. İkinci dönem ikinci örnek yazılı sorularını içeren bu kitapçığa bu kez derslerden bilişim teknolojilerini de ekledik yoğun istek üzerine. Dolayısıyla sizler de hemen videonun altındaki linkten sipariş sayfasına ulaşarak siparişinizi verebilir, kitabınızı satın alabilirsiniz. Hemen sonrasında İsterseniz kare kodları okutarak ilgili dersin linkine hızlıca ulaşabilir, YouTube'a yönlenebilir. İsterseniz kendinize yaptığınız mini sınav sonucunu cevap anahtarından kontrol ederek kaç aldığınızı test edebilirsiniz. Ayrıca yazılı hazırlığınızı yaparken eminim ilgili dersin sayfalarının üzerine almış olduğunuz notlarla daha etkili, daha aktif çalışmanızı sağlayacak başarılı bir yazılı hazırlık sınav dönemi geçireceksiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi tamamı renkli, el yazması kitapçıklarımız satışta. Haydi bakalım, şimdiden herkese sınavlarında başarılar diliyorum. İnşallah herkes yüz alır. Bu bizim için ikinci dönem, ikinci yazılıların genel bir duası oldu, hatırlatmak isterim. Hemen birinci sorumuza bakalım. Doğru yanlış soruları her sınavın olmazsa olmazı, artık sizler de buna alışınız. Çok rahat bir şekilde pardon doğru yanlış sorularını çözerek tam puanları kapıyorsunuz değil mi arkadaşlar? yirmi tam puanlık sorumuz için hemen başlayalım. İfadelerin başına doğru ise de yanlış ise Y yazınız dedi soru bize. Başlıyoruz o zaman. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu salavattı değil mi? Efendimizin ismini andığımız zaman ona olan sevgimizi ve saygımızı dile getirmek için hemen adının arkasına salavat-ı şerife ekliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme örnek alan bir erkek hanımına ev işlerinde yardım eder diyen bilgi kesinlikle doğru. Ve buradan beylere duyurulur arkadaşlar. Şimdi küçük beyler annelerine yardım ederler. Yarın bir gün onlar büyüdükleri zaman da inşallah eşlerine yardım ederler. Bu Efendimizin çok güzel davranışlarından, çok güzel sünnetlerinden biri. Yarım küre biçiminde olan ve caminin üzerini örten yapıya şerefe adı verilir diyen bilgi yanlış. Neden? Çünkü şerefe caminin minarelerinde özellikle müezzinlerin çıkarak ezan okumuş oldukları yerler. Peki o yarım küre şeklinde olan ve caminin üst kısmını örten yapıya ne denir? Şerefe değil, kubbe adı verilir. Dolayısıyla yanlış. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere Seyit denir. Hayır, Seyit Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere denir sevgili arkadaşlar. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere de Seyit adı veriliyor. Peki kimdir Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin efendilerimiz? Onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'dan olma torunlarıdır arkadaşlar. Evet. Efendimizin göz bebekleri, Efendimizin torunlarıdır. Bilginin doğrusunu sizlere verdik. Hazreti Hatice'ye radıyallahu anhu kimdir Hazreti Hatice? Efendimizin, Peygamber Efendimizin eşidir değil mi arkadaşlar? Üstün ahlakından dolayı Tahire lakabı verilmiştir diyen bilgi doğrudur. Hazreti Hatice kırk yaşında idi. Peygamber Efendimiz yirmi beş yaşında iken onlar evlendiklerinde Hazreti Hatice ticaret ile ilgilenen bir hanım idi. Mesnevi'nin yazarı Süleyman Çelebi'dir diyen bilgi yanlış, çünkü Mesnevi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri tarafından yazılmıştır. Bilginin doğruluğunu vermiş olduk. Dini içerikli müzik türüne tasavvuf musikisi denir diyor. Şimdi doğru da olabilir ama biz genellikle bunu ilahiler olarak da kabul ediyoruz. Ama ilahiler de evet tasavvuf müziğinin birer parçası. Dolayısıyla bu bilgiyi doğru kabul edebiliriz. Namazın farzının başladığını bildirmek için müezzin tarafından okunan çağrıya kamet denir diyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl tutabiliriz aklımıza? Şimdi öncelikle ne yapılıyor biliyorsunuz ki E, hep dışarıda öncelikle ezan okunuyor değil mi arkadaşlar? Dışarıda ezan okunduktan sonra işte cemaatle zaten bir namaz kılınacak ya da farzın başladığını bildirmek için müezzin önce bir kamet getirecek. Sonra onunla beraber cemaat kalkıp namaza duracak. Dolayısıyla bilgimiz doğrudur arkadaşlar. Hemen H ile devam ediyoruz. Ramazan ayında zengin Müslümanların fakirlere vermesi gereken sadakaya <laughs> oruç denir demiş. Hayır. Oruç bizlerin Ramazan ayında sorumlu olduğumuz ibadet. Tan yerinin ağarmasından akşam güneş batana kadar hiçbir şey yiyip içmemeyi ve aynı zamanda kötü söz söylememeyi, kötü davranışta bulunmamayı bize örnekleyen, tembihleyen, kendimizi dizginlemeyi, sakinleştirmeyi bize anlatan, öğreten ibadet oruç. Oruç aynı zamanda İslam'ın esaslarından biri. Peki bizim Ramazan ayında ya da daha doğrusu zengin Müslümanların fakirlere vermesi gereken sadakaya ne denir? Oruç denmez, ona fitir ya da fıtır, sadakayı fıtır ya da fitre adı verilir. Hemen bilginin doğrusunu verdik. Müftü din görevlilerinden biridir diyen bilgi kesinlikle doğru. Zaten bildiğiniz bir şey. Genellikle diyanetlerde görev yapıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tüm çocuklarının vefatını görmüştür diyen bilgi yanlış. Neden? Çünkü Peygamber Efendimizin Zeynep, Fatma, Ümmü Gülsüm ve Rukiye adında dört tane kızı, Kasım, İbrahim ve Abdullah adında üç tane oğlu dünyaya geldi. Bu evlatların Hazreti Fatıma hariç, çünkü hem de tam az önce bahsettik değil mi? Hazreti Ali ile evlenerek iki tane torun sahibi oldu. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Dolayısıyla Hazreti Fatıma dışındaki tüm evlatları Efendimiz hayatta iken vefat etti. Tüm çocuklarını değil, biri hariç diğer çocuklarının vefatını gördü. Bilginin yanlış olduğunu doğrusunu da sizlere vererek göstermiş olduk. yirmi puanı kaptık diyoruz. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Evet, diğer sorumuz nereden gelmiş? Hemen bakalım. Ha, Hazreti Süleyman'la ilgili bir soru var burada. Bakalım Hazreti Süleyman Aleyhisselam ile ilgili söylenen yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Soru toplamda yedi tam puanlık. Evet, doğru olanı soruyor. Hazreti Süleyman Aleyhisselam kendisi gibi peygamber olan Davut Aleyhisselam'ın babasıdır diyen bilgi tam tersi olması gerektiği şeklinde. Dolayısıyla yanlış. Aslında Davut Aleyhisselam Hazreti Süleyman'ın babası oluyor. Yani oğul Hazreti Süleyman, baba Hazreti Davut olacak. Birinci bilgiyi hemen şöyle eleyelim. Hatta birin olduğu şıkları o cevap çok hızlı bir şekilde açığa çıktı. Kendisine kuşların ve diğer canlıların dili öğretilmiştir diyen bilgi kesinlikle doğru. Hayvanlarla konuşabiliyordu Hazreti Süleyman. Onların dilini anlayabiliyordu ve aynı zamanda rüzgarı yönetebiliyordu. Çünkü rüzgar Hazreti Süleyman'ın emrine verilmişti. O ne derse onu yapıyor, o yöne esiyordu dedikten sonra bunlar peygamberlerin mucizeleridir noktasını hatırlatmak istiyorum. Yani Allah Teala bazı peygamberlere, hatta daha doğrusu genellikle peygamberlerin çoğuna çeşitli e, kabiliyetler, yetenekler vermiş ki kendi etrafında bulunan insanları daha rahat bir şekilde Allah'ın varlığına ikna edebilsin, ona iman etmeyi kabul ettirebilsinler diye. Hazreti Süleyman'ın mucizeleri de hayvanlarla konuşabilmesi ve dediğim gibi rüzgarı yönetebilmesi olarak biliniyor. E, hemen bir gülümseten sorusu soru soralım mı burada size? Bir gülümseten soru gelsin. Başka peygamberlerden örnek verebileceğiniz mucizeleri olan peygamberler mesela neler? Bir örnek vermek istiyorum. İsa Aleyhisselam'ın mesela ölüleri diriltme e, mucizeleri vardı. Allah-u Teala ona öyle bir yetenek vermişti. Hastaları iyileştirebiliyordu. Bunun dışında aklınıza gelenler var mı? Mucizeleri olan peygamberler ya da hangi peygamberlerin hangi mucizelerini biliyorsunuz? Haydi bakalım bizlere yorumlarda yazın arkadaşlar. Kimler peygamberler hakkında biraz bilgi sahibi görelim. Üçüncü soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Aşağıdakilerden hangisi Mimar Sinan'ın yaptığı camilerden biri değildir dedi. Toplamda yedi tam puanlık sorunun zaten ilkinin, hani şunu kesinlikle bilirsiniz değil mi arkadaşlar? Mutlaka böyle efsanelere de konu olmuştur. İşte biri Üsküdar'da, biri Edirne Kapı'da, birisi işte e, ayın birisi güneşin ya da doğup ya da battığı, birbirlerine karşılıklı olarak baktığı ve Kanuni Sultan Süleyman'ın kız evladı olan Mihrimah Sultan adına yaptırdığı caminin Mimar Sinan tarafından yapıldığını herkes bilir. Bunun dışında çıraklık eseri ve ustalık eseri olarak bilinen, öncelikle çıraklık eseri Selimiye Camisi Edirne'de ve ustalık eseri Süleymaniye Camii, bu da biliyorsunuz ki İstanbul'da yer alıyor, Fatih taraflarına doğru. Bilenler vardır. Ziyaret edenler var mı? Soralım. Hatta hangilerini ziyaret ettiniz? Ziyaret edenler varsa yorumlara yazsınlar. Hangi camiyi daha çok beğendiniz? Mesela ben Süleymaniye'yi gerçekten gezdiğim zaman hayran kalmıştım. Mükemmeldi yani o zaman da e, ne kadar farklı düşüncelerle yüzyıllar boyu hiçbir şekilde bir e, sıkıntısı olmadan ayakta kalabilen bir cami inşa etmek. Gerçekten Allah rahmet eylesin. Sadece bir mimar değil, aynı zamanda bence çok da iyi bir mühendis ve matematikçidir Mimar Sinan. Pekala, o zaman Sultanahmet Camisi'nin Mimar Sinan tarafından değil ama onun yetiştirdiği talebeler tarafından yapıldığını söyleyebiliriz. Güzel. Genel kültürümüzü de pekiştirdikten sonra dördüncü soruyla yedi puan daha almak için hazırız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyunun devam etmesini sağlayan çocuğu hangisidir dedi. Az evvel söyledik. Dedik ki kızlardan Zeynep, Fatma, Ümmü Gülsüm, Rukiye, Hazreti Fatıma hariç diğerleri Efendimiz hayattayken vefat ettiler. Erkek evlatları Kasım, İbrahim, Abdullah Efendimiz hayattayken vefat ettiler. Dolayısıyla sadece Hazreti Fatıma Peygamber Efendimizin vefatından sonra vefat etti. Eşi aynı zamanda Efendimizin amcasının oğlu olan Hazreti Ali idi ve Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin evliliklerinden birinin adı Hasan, diğerinin adı Hüseyin olan iki güzel evlat, iki güzel torun dünyaya geldi. Dolayısıyla Efendimizin soyu Hazreti Fatıma'dan devam etti diyebiliriz. Evet, harika gidiyor. yirmi dört tam puanlık soru için anahtar kelimeler verildi burada bize. Din kültürü sınav örneklerini gerçekten seviyorum. Çünkü hem biraz sohbet havasında geçiyor, hem de şöyle geçmişe dönüp e, bazı bilgilerimi ben de sizin vesilenizle tekrar etmiş oluyorum. Çok hoş oluyor gerçekten. Hemen başlayalım. Cümlelerdeki boşlukları uygun kavramlarla tamamlayınız dedi. Toplamda yirmi dört tam puanlık sorumuzun anahtar kelimeleri münacat, el-emin, mihrap, tezhip, aşure, ilahi, ney ve naat şeklinde. Şimdi hemen başlayalım ilkiyle arkadaşlar. Ne görüyoruz?
Büyüklerimizin yapıp dağıtması Muharrem ayında yaptıkları bir gelenek nedir? Şimdi uygun kavrama baktığım zaman Muharrem ayı dendiği zaman herkesin aklına zaten aşure gelir. E, yapılıp dağıtılması dediği için de anahtar kelimelerden aşure buraya uygun olacaktır. Dolayısıyla yazdık. Peki neyi anlatıyor? Bir filmde izlemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Daha doğrusu bir diziydi. Ee, orada böyle aşurenin anlamı anlatılmıştı. Hani mesela işte içine kuru fasulye koyuluyor, nohut koyuluyor, ne bileyim belki pirinç koyuluyor. İşte bir yandan tatlı şeyler koyuluyor, işte kayısıdır, üzümdür. Diğer yandan böyle bakliyat dediğimiz şeyler koyuluyor. Fakat bunların tamamı aynı kazanın içerisinde piştikten sonra böyle mükemmel bir lezzet ortaya çıkıyor. Aslında farklılıklarımızın ne kadar güzel olduğunun, ne kadar lezzetli olduğunun, farklı bir şekilde aynı toplumun içerisinde bir arada yaşamanın ne kadar güzel şeylere vesile olacağını anlatmıştı. Çok hoşuma gitmişti. Yani aşure hiç öyle bir anlam vermemiştim hakikaten de. Ondan sonra gerçekten aşure yapmak, aynı zamanda da yemek zaten <laughs> benim için çok daha güzel bir şey oldu. Sizler sever misiniz aşure? Soralım bakalım, yorumlara gelsin. Evet, B seçeneği diyor ki Kabe yönünü gösteren ve imamın cemaate namaz kıldırırken durduğu yere hepimizin de bildiği gibi mihrap adı verilir. Dedikten sonra hemen anahtar kelimemizin üzerini mihraba yönelmek diyoruz hatta, çizebiliriz. Allah Teala'ya yalvarıp yakarma ve ona tabii ki de dua etmeyi içeren eserlere ona yakarmak, ona icabet etmek, dua etmek, icabet etmek, ona münacat denir arkadaşlar. Hemen ona yakarışın e, eş anlamlısı, yani yakın anlamlısı olarak bu tarz eserlere söylenebiliyor. Diğer seçenek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme duyulan sevgi ve saygının şiirsel olarak anlatıldığı eserdir. Dedi ki zaten bu konuda yazılmış çokça naatlarımız var. Dolayısıyla naat Efendimiz'e olan sevgiyi, ona olan duygularımızı, saygımızı dile getirmek için yazdığımız şiirsel edebi eserlerdir. Peki. E cümlesi dedi ki hat yazılarının çevresi nokta nokta gibi süslemeler ile zenginleştirilebilir. Gibi çevresi süslemeler ile diyelim isterseniz buraya. Burada eksik olmuş. Ne olacak bu süslemeler? Renkli, genellikle varaklı, çoğunlukla böyle altın renklerinde falan olur. Koyu yeşillerde. Kur'an-ı Kerim'in etrafında da vardır zaten sayfaların. Çünkü bu bir süsleme sanatıdır. Tezhip olarak adlandırılır. Hemen eledikten sonra. F cümlesi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme güvenilir oluşu sebebiyle El Emin lakabı verilmiştir. Bunu daha önce de söyledik. Kendisine güvenilir Muhammed deniyordu. Yani ona iman etmeyenler, onun Allah'ın Resulü olduğunu kabul etmeyenler dahi bir yolculuğa çıkacakları zaman eşyalarını onun yanına bırakıyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki asla bir zarar gelmez eşyalarına ve Hazreti Muhammed onlara gözü gibi bakar. Peki.
F'yi de eledikten sonra şunu da karaladık hemen üzerinde. Naat'ı da zaten elemiştik. Tasavvuf musikisinde kudüm ve ney gibi çalgılar kullanılır. Zaten bilinen, çünkü ney denildiği zaman herkesin aklına hemen tasavvuf e, gelecektir. Hani üflemiş olduğu ses, çıkarmış olduğu ses insan sesine çok yakın ve o neyin kamışlıktan böyle ney haline gelmesiyle ilgili çok güzel hikayeler var. E, var mı aranızda ney üfleyenler? Hemen merak edip soralım. Ney üfleyenler ya da herhangi bir şekilde bir enstrümanla ilgilenenler varsa merak ediyorum. Görelim bakalım sanatsever öğrencilerimize. Dini içerikli şiirlerin bestelenmiş hali az önce ön sayfada da zaten benzeri farklı şekilde sorulmuştu. İlahi adı verilir diyerek de hemen ne yaptık? Boşlukların tamamını doğru bir şekilde doldurduk ve böylece de yirmi dört tam puanı kaptık sevgili öğrenciler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Hemen altıncı soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Ne sormuş bakalım bu soru bize? Aşağıdaki kavramları eşleştiriniz dedi. Toplamda altı tam puanlık soru. Osmanlı'da üniversite, hastane ve önemli insanların kabri. Şimdi C'nin yani önemli insanların kabrinin türbe olduğunu eminim herkes biliyordur. Çünkü en basit, yani basit derken bilinir anlamında basit demek istiyorum tabii ki. Ee, en bilinir örneğiyle Eyüp el Ensari Türbesi diyoruz değil mi? Mesela Eyüp Sultan'a gidiyoruz İstanbul'da ee, ve Eyüp el Ensari Hazretleri'nin türbesini ziyaret ediyoruz. Kabrinin bulunduğu yer ya da işte Abdülhamit Han Türbesi'ni ziyaret ettik diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla çok önemli kişilerin kabirlerinin bulunduğu yerlere bizler türbe adını verip oraları ziyaret edip onların vesilesiyle Allah'tan dua ederek dualarımızın kabulünü istiyoruz. Onlara da birer Fatiha okuyoruz. Hastane şifa dağıtan yer anlamına geldiği için zaten Darüşşifa, şifa kapısı, şifa yeri anlamına gelecek. Dolayısıyla Osmanlı'da üniversitede medrese anlamına geliyor. Bu medrese bugünkü anlamından çok daha farklı, çok daha donanımlı. Bakın bir üniversite düzeyinde eğitim veren, yani oradan mezun olunduğu zaman hakiki anlamda çok ciddi bir şekilde ilimlere, bilimlere vakıf olmayı, yani bilmeyi, onları iyi bir şekilde öğrenmeyi kişilere yerleştiren kurumlar. Dolayısıyla medreseler o dönemde gerçekten çok kıymetliydi. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yedi tam puanlık bir sorumuz geldi. Şiirlerinin çoğu halk arasında ilahi olarak okunan önemli şahsiyet aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor soru bize. Şimdi esasında beste olarak yapılacak olsa Hoca Ahmet Yesevi'nin de, Hacı Bektaş Veli'nin de, hatta Mevlana Hazretleri'nin de eserlerine beste yapılabilir. Fakat biz çok iyi bir şekilde biliyoruz ki hani Yunus Emre yıllara, yıllarca bize böyle halk şiiri, halk ozanı diye anlatıldı ama esasında Yunus Emre gerçekten hem büyük bir alim hem de gerçekten çok e, iyi bir derviştir. Yunus Emre Hazretleri'nin şiirleri de halk arasında gerçekten, değil mi? Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane şeklinde ya da işte Bir gel gör beni aşk neyle değil mi? Bunların tamamını eminim bilenler vardır aranızda. Dolayısıyla Yunus Emre'nin şiirleri halk arasında ilahi olarak okunur diyebiliriz. Evet, güzel gidiyor. Bilgiler de gayet donanımlı ve gerçekten dikkat ettim. Bu yazılı sınav biraz daha genel kültürümüzü geliştirmeye yönelik hazırlanmış. Demek ki sadece bunu din bilgisi olarak bakmamak gerekiyor. Aşağıdaki önemli eser ve yazar eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diye sordu. yedi tam puanlık soru bize. Şimdi hmm, güzel bir soru. Süleyman Çelebi için zaten burada verilmiş olan var. Hemen şimdi bakacağız birlikte. Hatta şöyle bildiklerimizi eşleştirelim mi? Kimle hangisini biliyoruz mesela? Hoca Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet olması gerekiyor. Onu yazalım buraya. Hoca Ahmet Yesevi Divanı Hikmet. Bu bir. İkincisi Mesnevi diyor mesela. Mesnevi Mevlana Celaleddin Rumi'nin. Dolayısıyla onu Mesnevi ile eşleştirelim. Yani Mesnevi Hoca Ahmet Yesevi'nin değil. C seçeneğini şöyle bir eleyeyim. Devamında hemen neye bakalım burada? Makalat. Makalat kimin? Evet. Bu doğru. Mevlid Süleyman Çelebi'nin arkadaşlar. Mevlid Süleyman Çelebi'nin, Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi'nin, Mesnevi Mevlana'nın. Dolayısıyla Yunus Emre Mevlid de yanlış eşleştirilmiş burada. Ee, Süleyman Çelebi Divan-ı Hikmet de yanlış eşleştirilmiş. Ama Hacı Bektaş Veli Makalat doğru eşleştirilmiş. Cevabın D seçeneği olması gerekiyor. Pekala, bu bilgiyi de verdikten sonra hemen bir diğer soruyla devam ediyoruz. Evet, son sorumuzmuş zaten. Buradan da toplamda on beş puanı alırsak demek ki şu an seksen beşteyiz. yüz tam puana ulaşarak bu sınavı mükemmel bir şekilde tamamlamış olacağız. Aşağıdaki tanımların başına mevlid, tesbihat, ezan, sema, tevhid kavramlarından uygun olanı yazın. Toplamda on beş puanı alın diyor. A'da tanımı yapılan ifadeye bakalım. Mevlevilikte çalgılar eşliğinde özel kıyafetlerle elleri iki yana açıp, değil mi? Şöyle kaldırıyorlar elleri. Şöyle altlarında bir etekleri oluyor şöyle. Ve dönerek yapılan tören hepimizin bildiği gibi sema, özellikle Aralık ayında Mevlana Hazretleri'nin vefatının yıl dönümlerinde genellikle on yedi Aralık ve haftasında bol bol sema e, programları, sema ayinleri düzenlenir ve artık insanlar da bu konuda daha bilinçli oldukları için gidip seyrediyorlar ve öğrenmeye çalışıyorlar. Bu sadece bir dönerek yapılan bir ayin gibi düşünmeyin. Bu kesinlikle bu sıra içerisinde her bir sembolün, her bir elin kaldırılmasının, işte dönüş yönünün, hatta kıyafetin renginin, şeklinin tamamının birer anlamı var. Eğer merakınız varsa anlamıyla öğrenmeye gayret gösterin arkadaşlar. B ile devam edelim. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğumunu ve bu esnada meydana gelen bazı olayları anlatan manzum eserler mevlid olarak bilinir. Zaten Efendimizin Doğumu Mevlid Kandili ile itibaren e, biliyorsunuz ki kutlanmaya, idrak edilmeye başlanıyor. Dolayısıyla Mevlid Efendimizin doğumuna ait bir hadise. Bu sırada da okunan eserlerde aynı şekilde Mevlid olarak adlandırılıyor. Namaz vaktinin girdiğini haber vermek için günde beş defa, yani sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı olmak üzere her biri birbirinden farklı makamlarda okunan nedir arkadaşlar? Ezandır. Allah ülkemizi ezansız bırakmasın diyelim. Hemen sonrasında da Yüce Allah Celle Celaluhu varlığının ve birliğinin konu edildiği edebi eserler Allah'ın tek bir olduğu zaten tevhid inancı. Dolayısıyla bu birliğin konu edildiği eserler de bizlere tevhidi anlatan edebi eserlerdir diyebiliriz. Son olarak beş vakit namazlarının sonunda dua ile birlikte Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber, hatta bilenler de böyle tesbihlerini alır, otuz üçer defa çekerler ama sınırlı kalmak zorunda değil. Gün içinde sürekli de aklınıza geldikçe devamlı Allah'ı tesbih ile ya da zikir ile tesbih edebilirsiniz. Bu tesbih çekme olayına da tesbihat adı veriyoruz arkadaşlar. Bu da namazı güzelleştiren ve çok güzel davranışlardan bir tanesi namaz sonra yaptığımız. Affedersiniz, namaz sonra yaptığımız. Pekala. Çok güzel bir yazılı hazırlık videosunun daha sonuna gelmiş olduk böylelikle. Bakalım bugün teşekkür sayfamızda kimler var? Merhabalar, sevgiler, selamlar Ali Ülker Ortaokulu öğrencileri. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bir de şehit öğretmen Mustafa Gümüş Ortaokulu öğrencilerine de kocaman sevgiler, selamlar. Bir kez daha bu vesileyle tüm şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz arkadaşlar. Din kültürü yazılı hazırlık sınavında sonuna gelmiş oluyoruz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.